Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Efecan. Bugün bir e, bilgisayardan video çekmeyeceğim. Bilgis- artık e, bilgisayardan da video çekeceğimi tanıtacağım. Söyleyeceğim yani duyuru. İşte artık bilgisayardan da video gelecek. Ha bu arada arkadaşlar, benim şu anlık mikrofonum olmadığı için ben yani zor anladım. Çoğu yer değişik değişik yani. Kendim uğraştım buldum. Bandicam'da işte benim şey mikrofonum olmadığı için İşte, e, bir şekilde yaptım. İşte şimdi nasıl diyeyim? E, söyleyeyim yani arkadaşlar, nasıl yani ne türden videolar çekmemi istiyorsunuz? Ne bileyim işte Metin iki ne türden derken ne yani hangi oyunda çekmemi istiyorsunuz? Metin iki mi işte Metin iki mi? İşte Metin iki mi? Legend mi? Wolf, Wolf Time mı? Ondan sonra başka ne var mesela? İşte Minecraft mı? Aynen Minecraft'ı. Hmm. İşte bunun gibi yani ne istiyorsanız onu çekeceğim ama tabii ki tablet serileri de eksik olmayacak. Tabletten devam edeceğim seri çekmeye. Ee, <clears throat> tabletten de seri çekeceğim yani. Sıkıntı yok tablet konusunda da. Minecraft'ta sizle beraber oynayabiliriz. Ben Minecraft e, tabii daha yeni daha yeni işte daha indirmedim. Ama indireceğim. Daha hiçbir şey indirmedim. Saltanat Saltanat da indirdim. Saltanat da sildim. Saltanat Metin iki bilen bilir. Metin ikidir o da. O kolay kasılır. Ee, işte <clears throat> onu da indirdim. Ama size çekeceğim için kararsız bir şey, işte e, şey nasıl diyeyim ya. Hani siz demeden bir şey yapmayayım dedim. Onu da sildim. Yani boş boşuna da yer kaplamasın diye. Ama arkadaşlar söyleyeceğim şey işte ne bileyim böyle G T A işte dört, G T A dört gibi oyunlar falan olmasın. Çünkü kaldırmaz. Yani bilgisayarım o kadar şey gigabyte falan bir şey değil. Bundan da video gelecek. Yani bilgisayardan da video gelecek. Bilgisayarı yani nereden aldım derseniz almadım. Evde vardı zaten. Aradım buldum. <laughs> Aradım buldum derken yani ben ben bir yerlerimden bilgisayar çıkartmıyorum. Yani <laughs> yanlış anlamayın. Yani orandan burandan bilgisayar çıkartmıyorum. Evde vardı zaten de işte bozuktu demeyeyim de işte sorunluydu, virüsü virüslüydü. İşte ne bileyim bilgisayarı yap, yaptırdık. İşte yaptırdık daha doğrusu. Bir kere bilgisayarın zaten gigabyte'ı bu kadar. Daha fazla şeylere dayanmıyor. İşte artık Bandicam'dan da Bandicam e, çektim programın ismi de. Yani artık bilgisayardan da video gelecek. Videolarım e, ben e, Şöyle konuşamadım. Ben Legend Online çekmeyi düşünüyorum. Yani gerçekten çekmeyi düşünüyorum. yetmiş altı level tanıtım yapmıştım. Şey arkadaşım da benim ortak canıma yetmiş altı level tanıtım yaptım. Onu da izleyebilirsiniz. Ee, ben işte nasıl diyeyim, Legend çekmeyi düşünüyorum. Çünkü Legend'in işte bir günde ne bileyim on altı izlenmesi falan oldu. Legend'e yorum da atılıyor. Arkadaşlar beni aramak isterseniz ben genellikle ismini unuttum şimdi yerin. Neyse arkadaşlar, size başka videoda takılalım. Legend'de beni bulmak istiyorsanız söyleyeceğim onu da. Şimdi gelmedi aklıma. İmpo şey im, bir şey bir şey imparatorluğu mu? Ne öyle bir şeydi arkadaşlar. Unuttum. Kusura bakmayın. Legend'e yani e, gönderebilirsiniz. Büyük harflerle B J K B J K gönderebilirsiniz. yetmiş altı level kasılabiliriz. Anlayacağınız bu. Ee, hoşça kalın arkadaşlar. İyi günler. Videolarda beğenmeyi ve yorum atmayı, hatta abone olmayı da unutmayın. Bay bay.